Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte kanalımızın ikinci kart açılış videosunu çekeceğiz. İlk videoyu Haziran'da falan atmıştık. Yani ilk bu video zaten ikinci video aynı gün yayınlamıştık o öbür Hot Wheels videosunda. Şimdi ikinci videoyu çekeceğiz. Bunlardan 3 tane falan çıkıyordu. Böyle bir demesini aldım. Şimdi çekmeye başlayacağız. Şimdi yavaştan bir tanesini keselim hızlıca. Açtık. Gayet gıcır gıcır. Böyle bir kart. 3 tane çıkıyordu bunlardan. Kim çıktı? Bertuğ Yıldırım. Böyle Bertuğ Yıldırım çıktı. Burada kim var? Ferran Torres. Szoboszlai. 3 tane çok iyi futbolcu çıktı ama Bertuğ Yıldırım. He, hatırladım. Şimdi bunu aldım. Açalım. Önce siz bir görün. Ben gördüm bile. Kerem Aktürkoğlu. Gabriel Paulista de Brandt çıktı. Beşiktaş'tan Gabriel Paulista, Fenerbahçe'den Kerem Aktürkoğlu ama Benfica'ya. Şimdi bir tane daha kart aldık. Açalım. Açalım. Immobile geldi. Leo Sana geldi. Bir de Emiliano Martinez geldi. Yine Beşiktaş'tan geldi. Yine koyalım şuraya. Şimdi yine açalım. Bayağı güzel kartlar çıkıyor. Bunu tek açamadım. Part 3'ün gelmesi için videoya abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 50 like gelirse 3. part'ı açacağım. Şimdi ilk önce bir siz görün. Richarlison geldi. Shirt geldi. Neymar. El Ahly'deki. Güzel. Çok iyi geliyor. Bunu açtım mı? Yok, açmamıştım. Yaklaşık öbür videodan 5 ay falan geçti. Rashica geldi. Osimhen geldi. Donnarumma geldi. Bir Rashica yok bende ama öbürleri var. Şimdi tekrar açalım. Bu son ikinci. Hadi güzel birisi gelsin. Mbappe, Orsic, Lewandowski. Bir Orsic bende yoktu. Güzel oldu. Adamın sağ kanadı 99.
Her neyse. Hadi bu son kart. Haydi bismillah. Bu sefer o kadar şey dedik. Bakalım. Antony geldi. Manchester United. Szymański geldi Fenerbahçelilerden. Stoinis geldi. Bayağı iyi oldu. Böyle bir paket şey çıktı. Şimdi bunları ayıralım. Antony. Minutes later. Açıyorum hemen. Çok iyi futbolcular geldi valla. Ya Mbappe falan hepinizde vardır. İlk kartlarınıza çıkmıştı ama benim bu bir 3000. falan oldu kartım. Dur şuraları da açalım. Lewandowski de herkeste vardır. Bende Szymański yoktu. Orsic yoktu. Stoinis yoktu. Antony'nin şey yoktu. Manchester United, Mbappe'nin Real Madrid yoktu. PSG vardı. Osimhen vardı. <clears throat> Rashica yoktu. Donnarumma vardı. Yine. Paris Saint-Germain'den. Bayağı bir Beşiktaş geldi. Neymar Junior vardı ama şeyde PSG bayağı eski formaydı. Yok Barcelona mıydı? Yok PSG'ydi. Yok ya. Arkadaşlar Barcelona'ydı. Neymar. Charlotte var. Bence gayet iyi. Richarlison da zaten vardı. Ama yine Charlotte yoktu. Emiliano Martinez güzel oldu. Immobile vardı. Leroy Sané de güzel oldu. <coughs> Şu an Leroy Sané Galatasaray'da mesela. Ve bu da Bayern Münih hali gördüğünüz gibi. Alman sağ kanat. Bu da Bertuğ Yıldırım var. Hangi takım bu? Getafe. Türkmüş. Bertuğ Yıldırım bana bir yerden andırıyor ama Ferran Torres var Barcelona'dan. Bir Szoboszlai var. Zaten Szoboszlai vardı bende. Çok yakında ikinci versiyonu gelecek videonun. Yani pardon üçüncü. Part 3 geliyor. Brand geldi. Ama bunların üçü de yoktu ama şey Kerem Aktürkoğlu'nun şeyi vardı. Neydi o? Benfica. Yok Fener'i vardı. İşte böyle oldu. Bayağı bir 32 tane yaklaşık kart oldu. Bu da Orsic falan var. Arkadaşlar part 3'ün gelmesi için videoya abone olup like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviyoruz.